Ödevime başlayacağım ama sanki bir eksik var.
Bir işe başlamadan önce Bismillah demek, işlerimize bereket katar.
Doğru. Besmele'yi unuttum. Bismillah.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her güzel işe Allah'ın adıyla başlamamızı öğretti.
Besmele çekerse kişi, zor olmaz hiçbir işi.
Bismillah dediğimizde, işlerimiz Allah'ın yardımıyla kolaylaşır. Besmele çekmek salih ameldir.
Bugün de acayip acıktım ha.
Yemekten önce, bu nimetleri bize Allah'ın verdiğini hatırlayalım.
Eyvah! Neredeyse besmele çekmeyi unutuyordum.
Şükretmek önemlidir ve Ramazan bize elimizdekilerin kıymetini bilmeyi öğretir.
Bismillah. Haydi, afiyet olsun.
Şükrettiğimiz zaman, Allah bize daha fazla nimet verir. Şükretmek bir salih ameldir.